Şu CHP'de yok mu? Kemal Kılıçdaroğlu'nu
Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verdim, onu çok seviyordum.
arkasına destekleyip hadi dede yaparsın, hadi dede yaparsın deyip de
Artık konuşabiliyoruz, onu postaladık.
Kılıçdaroğlu'nu bayağı iyi kullandınız. Abim, AK Parti'nin İstanbul'daki belediye başkanı adayı kim olsun istersiniz?
Ha, AK Parti'nin ben belediye başkan adayını vallahi bilmiyorum. Ben CHP'liyim, sosyal Atatürkçüyüm, sosyal demokratım. Demokrasi, laiklik, sosyal hukuk devletinin öncüsüyüm.
Sosyal demokrat ne demek?
Sosyal demokrat demek vatandaşın yaşamını düzenlemek, insanların kazançlarıyla onların yaşamını temin etmektir. Rabbana rubbana değildir. İnsanların kazandıkları ile yaşamlarını idame ettirmesinde görevlendirilmiştir.
Önceki seçimde Kemal Kılıçdaroğlu'na mı oy verdiniz?
Evet.
Sosyal demokrat mıydı Kemal Kılıçdaroğlu?
Kemal Kılıçdaroğlu'na oy verdim, onu çok seviyordum. Sonra baktım ki o altı okun ruhunu taşıyamayan bir adam.
Oy verdikten sonra mı anladınız?
Hep verdim ama oy verdikten sonra anladım değil. Baktık ki ne bu pek bir şey yapamıyor artık, yani yürütemiyor bu işi.
Ne zaman anladınız bunu?
Abi müsaade eder misin? Ben anlatayım, boş ver. Ne zaman anladığımı boş ver.
Ha, en son oy verdiniz ya.
Ya boş ver, bizim aptallığımızı boş ver. Karıştırma, aptalız biz, tamam? Sevdiğime oy ver. Bak, insanlar sevdiği için gözü kör olur. İnsan sevdiğine gözü kördür. Aramadan, eleştirmeden atlar. Hiç bakmaz. Seviyorum ya. Eleştirmenin alemi yok. Sevdiğin insan eleştirilmez. Katlanırsın, yumarsın, aptallık yaparsın, aptala yatarsın. Neyse.
Şu an kimi seviyorsunuz?
Bekle. Kılıçdaroğlu altı okun şeyini taşıyamadı. O devrimci ruhunu taşıyamadı. Biliyorsun altı ok demek Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin kuruluş felsefesini taşıyor. Uzatmayalım. Ve sonra yine tabii Kılıçdaroğlu yapamadı, olmadı, götürmüyor.
Neden olmadı?
Neden olmadı? Çünkü onun mütedeyyin insan peşine düşmesinden bıktım. Ne zaman bir kafası fesli, eli tesbihli gördüyse gitti ona yamandı. Ne zaman mezarlık gördüyse eller havada. Ne zaman bir cenaze gördüyse eller havada. Gitti seccadeye bastı.
Gerçek CHP kişiliğini yansıtmıyor.
Yani ya CHP'li ama ya o ruhu taşıtmıyor. Ya devrimci ruhu. Şimdi bak, kim olursa olsun, ister sosyal demokrat olsun, ister AK Partili olsun, şu olsun, bu olsun, mutlaka bir devrimci ruhun olacak kardeşim. Doğru mu?
Mesela ülkemizdeki en büyük siyasi devrimci kimdir şu an yaşayan?
Şu an devrimci ruhu yok.
Recep Tayyip Erdoğan değil mi?
Kardeş, ben isim kullanmıyorum. Kesinlikle insan bir partinin ismini.
Kılıçdaroğlu dediniz.
Ama Kılıçdaroğlu gitti o çünkü postaladık. Artık konuşabiliyor.
CHP diyorsunuz.
Artık konuşabiliyoruz, onu postaladık. Ama olsaydı konuşmazdım.
Aa, siz kullanıyorsunuz bildiğiniz.
Neyi?
Kılıçdaroğlu'nu bayağı kullandınız yani. Onu postaladık gitti, artık rahat rahat konuşurum diyorsun.
Hayır tamam, artık baktık ki o ruhu taşıyamıyor. Devrimci ruhunu taşıyamıyor. Bize devrimci ruhunu taşıyacak adam lazım.
Recep Tayyip Erdoğan devrimci değil mi?
Kardeş ben ona hiç oralara bakmadım. Kendine göre tabii onun da bir devrimciliği var canım. Yani mesela onun devrimciliği, o ister ki Osmanlı gelsin, Osmanlı'yı getireyim ister. Mesela ister ki ne Mustafa Kemal Atatürk'ün izlerini Ne yaptıklarını, onun devrimlerini mesela pasifize edip bir tarafa alıp kendi devrimini yapmak ister. O da onun devrimi. Doğru mu? Mesela Osmanlı'nın gelmesini ister. Mesela şeriatın gelmesini ister. Mesela hilafetin gelmesini ister. Mesela itibardan tasarruf olmaz dediğimizde neydi?
Sarayı vesaire mi diyorsun?
Saray, evet yani o mesela o ister. Ya niye istemesin adam kardeşim, Cumhurbaşkanı ya sarayda yaptırmış, anladın mı? O, tabii ki ne onu yaşamak ister. Ne dedi?
Sizin anlattıklarınız bu arada birçok kitlenin kalbine işledi. Yani şöyle, birçok kitle "Aa, Recep Tayyip Erdoğan demek ki doğru lidermiş, bize iyi ki oy vermişiz" dedi sizin anlattıklarınızdan sonra. Ama şunu merak ediyorum.
Evet, evet.
Kemal Kılıçdaroğlu'nu tam bir tarafa bıraktık. Ekrem İmamoğlu veya Özgür Özel fark etmez.
Evet, evet,
Mitinglerinde Abdullah Öcalan'ın flamalarıyla Mustafa Kemal'in flamalarının yan yana sallanmasından rahatsız olmadınız mı?
evet.
CHP'li olarak.
Peki tamam, siz de Megri Megri'den rahatsız olmadığınızı, rahatsızsınız değil mi?
Rahatsızız. Evet.
Mesela o Diyarbakır meydanlarında Megri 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 filan rahatsızsınız değil mi?
Tamam, rahatsızız. Ve bunu söylendi, bu çözüm süreci açıldı.
Ama yaptığınız zaman ne dediniz? Ne dediniz? Siz şöyle dediniz.
Yanlış yapıldı dendi.
Ya yanlış yapıldı dedi ama sonra da dedi ki devlet herkesle görüşür dedi.
Yapılması gerekiyordu devlet menfaati. Evet.
Bitti.
Tamam. Siz ne düşünüyorsunuz?
Dedik ki böyle oluyordu.
Devlet değilsiniz, hükümet değilsiniz. CHP olarak bir mitingde bu görüntüyü vermeyi normal mi karşılıyorsunuz yani?
Yok, normal değil ya. Ama ne yapacaksın?
Ben şey için soruyorum bu arada. Samimi sormamın nedeni şu. Siz anladığım kadarıyla koyu bir Kemalistsiniz.
Evet.
Tamam.
Sonuna, dibine kadar.
Ve bir koyu Kemalistin bu olaylar karşısında sessiz kalmayacağını düşünüyorum ben.
İlgilenmedik. Sessizliğimiz ilgilenmemekti. İlgilenmedik ya.
Önemsemediniz.
Önemsemedik yani, dedik ki ne bu ondan yapıyor ediyor falan filan, bizim kendi bir rotamız, çizgimiz var, biz ona bakarız. Ha onlarla görüşmüş, ne için görüşmüş biliyor musun? Niye için görüştü? Ya beraber bir oy birliği sağlayıp belli bir oranda oyu alıp efendim nedir? İşte belediye başkanlığını kazanmak. Efendim daha fazla milletvekili şey ya siyasette, politikada bunlar oluyor ya. Anlıyor musun? Mesela bunları yaparlar. Politikacılar bunu yapar.
Özgür Özel yeni bir isim. 5 dönem Cumhuriyet Halk Partisi'nde görev yapmış bir isim nasıl yeni olabilir?
Evet, yeni. Evet. Dikkat ediyor musun? Kılıçdaroğlu gittikten sonra Cumhuriyet Halk Partisi'nde aniden bir gençlik oluştu. Genç simalar.
Nasıl oluyor? Özgür Özel zaten vardı. Ve Kılıçdaroğlu'nun stratejileriyle aynıydı.
Ya vardı ama ikinci plandaydı. Yani sahnenin arka kısmında bir Kılıçdaroğlu gözüküyordu.
Gelişi sizi memnun et.
Tabii tabii.
Gelişi. Ama Kılıçdaroğlu'nun gidişi sizi üzmedi mi? Gidiş şekli.
Yok, çünkü devrimci ruhunu taşımadığı için sevindim. Tamam dedim, buraya kadar.
Ama Özgür Özel'in ben adayım deyip de karşısına çıkmak yerine öncesinde yanında durup Cumhurbaşkanlığına adaylığını gösterip Kılıçdaroğlu'nu partiden ekarte ettikten sonra kurultay yapılması ihanet değil miydi?
Dürüst. İyi de AK Parti, ya tamam da AK Parti Kılıçdaroğlu'nu çökertti. Hiçbir şey yapamadı, anladın mı?
Nasıl yani?
Yani hiçbir şey yapamadı Kılıçdaroğlu. Aman susun, yapmayın, etmeyin. Ona dediler ki efendim 3. defa Cumhurbaşkanı oluyor, ne diyorsunuz dediğinde. <laughs> Evet, boş verin falan gibi.
Özgür Özel arkasındaydı ve destekliyordu Kılıçdaroğlu'nu.
İyi de şimdi genel başkanın konuşmadığı yerde sen konuşamazsın.
Neden Ekrem İmamoğlu diş gösterdi mesela? O bir belediye başkanı Ekrem İmamoğlu. Yani daha alt vasıfta.
Tamam ama İmamoğlu'nun sırtında bir küfesi yok. Seçilmiş bir adam.
Özgür Özel'in ne küfesi var? Milletvekili.
Ya ben genel başkanlığa yarın oynayabilirim gibi bir şey.
Bu bir ihanet düşüncesi değil mi işte?
Ya ihanet olur mu öyle şey canım? Sen gideceksin Yapamıyorsan ben geleceğim ya. Allah Allah.
Tamam gel ama arkasına destekleyip hadi dede yaparsın, hadi dede yaparsın deyip de önce ona ekart ettikten sonra direkt ben adayım diye karşısına çıkıp daha öncesinde de Ekrem İmamoğlu, Özgür Özel Zoom toplantıları düzenleyip Kılıçdaroğlu'na bir ihanet etme planı olmadı mı burada?
Hayır hayır hayır. Bu değiştirmenin adı ihanet değil kardeşim. Olmuyor. Tamam abi biz seni destekledik. Ya ben de destekledim. Seviyorum dedim. Dürüst adam dedim. Ahlakın dedim. Tavan noktasını oluşturmuş bir adam. Ahlakı Allah için konuş. Kılıçdaroğlu ahlak sahibi dürüst bir insan mı değil mi? Ahlak sahibi.
Verdiği sözleri tutmadı. Onu söyleyeyim.
Ya sözü boş ver ama en azından kalleşlik yapmadı.
Tamam, bu da bir sonuca çıkıyor.
Kılıçdaroğlu ya dürüst bir adam.
Kime göre yapmadı? İstanbul'da mesela kimse çıkartılmayacak dendi.
Abi zorlama, Kılıçdaroğlu dürüst bir adam.
Hayır hayır, 20 bin kişi işten çıkartıldı ama.
Vallahi dürüst. Ya tamam ama ne yapsın şimdi belediye başkanı yapıyor ediyor. O dedi ki efendim bizim bilgilerimiz var. Şunlar bunlar bunlar bunlar.
Tamam, genel başkan belediye başkanına söz geçiremiyor mu?
Ya olur mu şimdi belediye başkanı orada yeni gelmiş yapmış etmiş şimdi çorbayı kalkıp da ya pişmiş çorbaya soğuk su katılmaz.
O zaman niye söz verdi?
İsmet İnönü lafıdır bu.
Yani o olacak ama yapacak bir şey yok diyorsunuz siz de.
Ha bir de ayrıca bak bir de bir şey daha söyleyeyim. Biraz da az bir şey dış politikaya doğru sarkıtalım. İsmet İnönü dedi ki büyük devletlerle olan ilişkilerinize dikkat edin. Onlarla ilişkileriniz ayı ile yatağa girmek gibidir dedi.
Girmedi mi?
Kim girmedi mi?
Ayıyla yatağa girmedi mi?
İsmet İnönü girmedi.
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 Peki. Ya bu konu ayrı bir konu.
Olmadı. Evet biraz oraya çektim.
Ya genelde ben bak gerçek bir Kemalist İsmet İnönü'yü sevmez.
Ben sizi biraz... Heh.
Onu da söyleyeyim yani. Hani hatta Anıtkabir'e gittiği zaman İsmet İnönü'nün mezarına dahi uğramaz.
Ya ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bir söyle dedim.
Yani onu da ayrı söylemek istiyorum.
Mustafa Kemal Atatürk'ten sonrasını at çöpe gitsin. Devrimcinin Allah'ı bir adam. 19 mucizesini anlatayım mı sana Mustafa Kemal Atatürk'ün? 19 mucizeyle yaratılmış bir insandır. Kainat ondan başka 19.
Bak soru, Özgür Özel Kemal Kılıçdaroğlu'na ihanet etti mi etmedi mi? Siz yine Mustafa Kemal dönemine gittiniz. Öncelikle gidebilirsiniz. Kemalist oluşunuz ve Mustafa Kemal'e olan sevginiz sonsuz olabilir. Kesinlikle saygı duyulur ama şu CHP'de yok mu? Bir hata oluyor, Mustafa Kemal heykeli açılıyor. Veya bir yerde bir kitap basılıyor.
Heykel sanattır. Heykel sanat bir kültürdür.
3000 liraya 3000 liraya vatandaşa kitap satılıyor. İşte Mustafa Kemal kitabı o yüzden sattık. Mustafa Kemal'in adını kullanmıyorlar mı? Mesela Mustafa Kemal yaşasaydı eğer ilk başta bunları cezalandırmaz mıydı? Ben gerçekten insani olarak merak ediyorum.
Evet ya. Şimdi ihanet etti, ihanet etti şöyle. Bak tekrar söylüyorum.
Size de mesela bir ihanet sordum.
Evet.
Siz direkt Mustafa Kemal'e gittiniz. Ya ben Özgür Özel Kılıçdaroğlu'na ihanet etti mi etmedi mi?
Evet. İhaneti. Şimdi ihaneti anlatayım. Ne zaman o ihanet etti? Tam bizim Kılıçdaroğlu'na nefret şeyimiz tavan yaptı, pik yaptı. Dedik ki bu adam gitsin artık yeter lan.
Ne zaman dediniz? Kaybettikten sonra.
Ya kaybettikten sonra, çünkü bak eli kafasında festi gördü, eli tesbihli gördü. O onu ifadeye çekti Kılıçdaroğlu'nu. Kılıçdaroğlu 80 milyonu bıraktı. Tuttu o festi ikna etmeye çalıştı. Troller Kılıçdaroğlu'nu çevirdi, elini tuttu bırakmıyor. Ben kafayı yedim. Şişmedik tarafım kalmadı. Lan kaldıraç şu trolleri. Trollere hesap verdi. Kendini hesaba çektirdi. Ondan sonra nerede dediğim gibi ya helallik istedi.
Helallik istedi.
Ya niye helallik istiyorsun ya?
Sebebi nedir?
Ya dayı tamam dayı bir dakika, sen güzel, sen güzel adamsın tamam. <laughs> Güzel. Abim güzel. Abo yandık vallahi. Hele dur ya.
Peki son cümlenizi alalım. Şimdi şunu soracağım. Son sorumu sorayım. Bugün seçim oldu.
Bugün seçim oldu.
Heh.
Ekrem İmamoğlu'nu seviyorsunuz, doğru mu? Adınız nedir?
Abdurrahman.
Abdurrahman abim. Ekrem İmamoğlu kaybetsin. Adımın Mert olduğu kadar eminim ki Kılıçdaroğlu'na yaptığınız muamelenin aynısını Ekrem İmamoğlu'na yapacaksınız.
Yok yapmam. Giderse güle güle.
Kılıçdaroğlu'na da yapmam diyordunuz.
Bak İmamoğlu ne güzel.
Dedem diyordunuz, pirom diyordunuz, Atatürkçüm diyordunuz, laik diyordunuz, devletçi diyordunuz. Bakın arkasından koşmadığınız kadar kimsenin onun arkasından koştuğunuz kadar kimsenin arkasından koşmadınız. Şimdi de dediniz ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilkelerine uymuyordu, hacıyla hocayla işi yoktu, tespih sağlayanla işi yoktu, iyi oldu gitti.
Evet.
Şimdi aynısını Ekrem İmamoğlu için yapıyorsunuz.
Evet. Yılana denize düşen yılana sarılır.
Bunu kabul ediyor musun?
<laughs> Ya denize düşen yılana sarılır.
Tamam bak bunu kabul et. Ben diyeceğim. Tamam bitti o zaman. O zaman bak bu samimi bir cümle.
Bitti.
Şimdi diyorsunuz ki denize düşen yılana sarılır.
Evet.
Ben AK Parti'yi istemiyorum. CHP'de de tamam bir deniz olduğunu düşünelim. Orada da yılan var ama mecburen o yılana sarılıyoruz diyorsunuz. Bak burada da samimisiniz.
Kardeşim bizim olan size güvenimizi yerine getirin. Adam gibi dik durun. Ne yapacaksanız yapın. Arkanızdayız deriz. Ama yapamıyor edemiyorsan abi senin arkanda salya sümük dolaşmamıza gerek yok.
Ama yapamayacağı zaten baştan belli değil miydi? Yani siz Kemal Kılıçdaroğlu'nun peşinden koşarken, Kemal Kılıçdaroğlu'nun peşinden koşarken, Kemal Kılıçdaroğlu'nun hükümete hakaret etmekten, hükümete kızmaktan, proje açıklayamadığını fark edemediniz.
Kim yapamayacağı? Kim yapamayacağı? Ya onun efendiliğine biz hayran olduk.
Ama proje
Efendi çalmıyor, çırpmıyor dedik. Güzel adam, ahlak sahibi adam, karakter sahibi adam dedik.
tamam da devleti tamam o zaman
Kişilik sahibi, oğulları askerlik yaptı dedik. Adam gibi adam lan bu dedik.
tamam.
Fakat sonradan birikti, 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 yığıldı.
O zaman ben de diyorum ki
Dedik ki ne bu devrimci ruhunu.
Desene çaldılar da başa geldiler tekrar desene.
ya 25 senedir bunu söylüyorsunuz ablacığım.
Tabii ya, Allah aşkına tabii.
Şimdi
Tabii adil oldu mu? O seçim adil oldu mu?
mesela efendim hangi seçim adil oldu?
Olmadı. Adil olmadı. Hiçbiri olmadı.
Hiçbiri olmadı.
2001'den beri olmadı. Hiçbiri adil olmadı ya.
Hiçbiri olmadı.
Maşallahımız var ya, hoş geldin.
Neyse. Teşekkür ederim.
Evet.
Bitiriyorum.
Hah buyur.
Bitireyim mi?
Bitirme bak, beni dinliyorlar.
Sana ayrı bölüm çektik. Tamam.
Bana ayrı bölüm çektin değil mi?
Sana ayrı yaptık. Aynen.
Evet abi. Şu.
Teşekkür ederim. Bak şu çok samimiydi.
Evet.
Dedin ki denize düşen yılana sarılır.
Yani bitti, yapıyorsan yap, yapamıyorsan çekil git güle güle kardeşim. Bitti mi? Anladın mı? Biz bak bir de neden biliyor musun? Hemşe baba bir dakika. Bak bizim söylediğimizi bir dakika. Ben, hocam bitiriyorum siz.
Kılıçdaroğlu'nun çok özür dilerim.
Bak.
Tek kötü yanı çalmıyor. Çok dürüst bir adam.
Kim?
Kılıçdaroğlu. Bu ülkeye dürüst adam yaranmaz. Bu ülkede çalacaksın, çırpacaksın. Bir şeylere aklen becerikliydi.
Becerikli miydi?
Aklen becerikliydi.
Ekibi mi yoktu? Niye olmadı?
Ya ekibi yok derken karşısındaki insan...
Ekibi de Özgür Özel.
Hayır, şimdi şu var. Karşıdaki eğer ki yargı, yetki yürütme tamamen bir şahsın elinde olduğu zaman istediği kadar muhalefet olsun. Kesinlikle cevap veremiyor. Sonu yargı. Ama Baştaki insan her şeyi söyleme hakkına sahip.
Ama siz şu an bunları söylerken bile eleştiriyorsunuz.
Ben eleştiriyorum.
Ve gözaltına alınmayacak.
Tamam ama yani çok farklı şeyler söylenmesi gerekiyor.
Sizin özgürlükten kastınız hakarete dayanan.
Özgürlük demiyorum. Çok farklı bir şey. Yani bunu şu an dile ben dile getirmek istemiyorum.
Bir şey söylenirse soruşturma.
Peki.
Son sözümü
Fayda.
Son sözünü alalım, bitireceğim sonra.
söyleyeyim, ayrılayım mı? Son sözümü al. Muhalefete sesleniyorum. Sizin söyleyemediklerinizi hep biz söyledik. Biz içeri girdik, biz gümledik. Konuşun, sabun gibi kaypak olmayın.
Ne söyledin de
Meral Hanım, Meral Hanım sana söylüyorum, dikkat et.
ne söyledin içeriye girdin? Ha, ne söyledin?
Girenler yok mu Allah'ım?
Ne söyledin?
Abi giren yok mu abi?
Ya girenler gezi olayları vesaire.
Kurban olayım ya. Ya adam içeride.
Sen diyorsun ya girdin.
Ya Anayasa Mahkemesi dedi ki ne şudur budur falan filan dedi. Adam hala içeri bırakmıyorlar ya.
Tamam, Yargıtay'da yok diyor.
Yani bırakmadılar. Yani içeride derken hani şöyle.
Buyurun. Anladım. Cezasını hep biz çekiyoruz diyorsunuz.
Ya tabii ya siz konuşun.
Sefasını da siz sunuyorsunuz.
Yani konuşun diyoruz ya. Adios amigos. Hoşça kal.
Adios amigos. Tamam, teşekkür ederiz. Evet. Evet, teşekkür ediyoruz. Bir sonraki programda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.